Gerek yok. Bu bana hediye vermiştin.
Bir hediye yeterli olmayacak. Sana bundan sonra her zaman bir hediye vermek istiyorum. Ben gidiyorum artık. Ayrıca hayatımın aşkına çok iyi bak.
<laughs> O iyi bir adam.
Anne bu bu doğru mu sence? Yani Guddan burada olsaydı zaten başkasıyla evli olan bir adamla evlenmeme asla izin vermezdi. Ne dediğimi anlıyor musun anne?
Ben senin annenim. Düşmanın değil. Her şeyi senin iyiliğin için yapıyorum. Söylesene, yani Harv'ın neyi eksik ki, ha? Ha, evli olduğunu kabul ediyorum. Ama boşanıyor ve en önemlisi seni gerçekten çok seviyor. Onun evli olmasına gelince. Guddan senin onunla evlenmeni nasıl engeller? O da aynı şeyi yaptı. Yoksa bu olanları unuttun mu?
A- hayır anne, onun karısı...
Bahane duymak istemiyorum kız. Evleneceksin. Bunu anlasan çok iyi olur. Bunu iyice bir düşün. Guddan gibi rahat bir hayat yaşayacaksın kızım. Ah. Dürüst olmak gerekirse seçimin yanlış değil.
Peki anne.
Guddan varlıklı bir aileyle evleniyorsa Çutki neden evlenmesin?
Çark burada dursun. Kil de şurada kalsın lütfen. Geri kalanları buraya getirin.
Ah sen olmasan ne yapardık biz?
Evet Lakshmi, Karvaçot yeni bitti ve sen tören için hazırlıklara başladın bile.
Ben yapmazsam kim yapacak? Akşam kandili yakmadan önce her yeri temizlemeliyim.
Evet.
Şunu unutma. Indor'u unut. Ülkede kimse Diwali'yi Cindallar gibi asla ve asla kutlayamaz.
Bu doğru.
Bu yılki Diwali çok özel olacak. Çünkü artık sizin bir kayınvalideniz var.
Guddan burada. Eminim özel ve çok farklı bir şey yapacaktır. Neden yapmasın ki? Bu kadar genç yaşta kayınvalide oldu.
<laughs> Büyük anne haklı. Bu kadar genç yaşta kayınvalide olmuş ama tek yaptığı şey uyumak. Kütük gibi uyuyor.
Anneciğim. Benim ikramım nerede?
Guddan canım, evet canım. Kendini iyi hissetmiyordun sen. Erken kalkıp hazırlanmana ne gerek vardı? Dinlenmen gerekirdi. Kendine iyi bakmalısın.
Anneciğim ben sabahtan beri dinleniyorum üstelik. Hem yatakta yatmaktan sıkılmıştım zaten. Biraz iş yapayım dedim. Hem size yardım ederim. Onun için geldim buraya. Anne, bu ne böyle? Çömlekçi çarkı mı?
Evet. Kandilleri sen yapacaksın.
Ne?
Evet.
Kandil mi yapacağım?
Evet.
Nasıl?
Açıklayayım şimdi. Şimdiye kadar Durga Diwali hazırlıklarıyla ilgileniyordu ama artık bu sorumluluğu sen üstlenmelisin.
<laughs> E şey, anne ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ki.
Sen yapacaksın. Yapabilirsin. Durduk yere korkuyorsun. Gelinlerim ve ben sana yardım edeceğiz. Ben şundan eminim ki bu yıl Diwali için harika düzenlemeler yapacaksın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.